Uzay sonsuz büyüklükte ve içinde sonsuz gizemliler barındıran bir yer. Korkunç kara deliklerden su gezegenlerine, içine çöken yıldızlardan dev nebula kütlelerine, bilim insanları ve bizleri şok eden detaylarla dolu. Fakat bütün bu karmaşanın arasında bazı şeyler var ki bilim insanlarının bile hayal gücünün sınırlarını aşmakta. Bu mini belgeselimizde uzayda keşfettiğimiz en sıradışı 9 yeri inceleyeceğiz. 1981 yılında keşfedilen bu gizemli yer evrende şimdiye kadar keşfedilmiş en büyük hiçliktir. 330 milyon ışık yılı büyüklüğünde bir çapa sahip çoban boşluğu, kapladığı alan bakımından galaksimiz olan Samanyolu galaksisinden 3300 kat daha büyüktür. Bu akıl almaz bir genişlik. Boşluğu bu denli sıradışı kılan ise etrafındaki aşırı galaksi yoğunluğuna rağmen bu koca alanda sadece 60 adet galaksinin olmasıdır. Dünyamızdan 770 ışık yılı ötedeki bu hiçlik alanını neyin oluşturduğuna dair bazı teoriler ortaya atılmış durumda. Bunlardan birine göre süper kütleli bir kara deliğin bir şekilde patlaması sonucu etrafındaki her şeyi yok etmesi bu devasa boşluğa sebep olmuş olabilir. Bir başka teoriye göre karanlık enerjinin anormali yaparak alandaki her şeyi dışarı doğru ittiği bir olgu yaşanmış olabilir. Daha sıradışı bir teoriye göre ise galaktik seviyeye ilerlemiş uzaylı medeniyetleri arasında yaşanan bir savaş sonrası enkaz alanı bile olabilir. Halo serisi oynayanlar için hiç de şaşılmayacak bir teori. Sebebi her ne olursa olsun şu anki teknolojimiz ile bu devasa boşluğu neyin oluşturduğuna dair elimizde bir kanıt bulunmamakta. Belki önümüzdeki yıllarda gelişen teknolojimiz bize bu sorunun cevabını bir gün verir. Evrendeki en sıradışı yıldızlardan olan magnetarlar aslında anormal bir yoğunluk ve manyetik alana sahip nötron yıldızlarıdır. Fakat bu yıldızlarda manyetik çekim o denli yoğun bir hal almıştır ki yıldızı bir ölüm makinesine çevirmiştir. Magnetarlardaki manyetik güç dünyamızın manyetik gücünün 1000 trilyon katıdır. Bu o denli yoğun bir enerji ki magnetarların 1000 kilometre yakınından geçtiğiniz takdirde yoğun manyetik çekim atomlarınız arasındaki bağı yıkarak sizi kelimenin tam anlamıyla zerrelerinize parçalar. Magnetarların yıkıcı gücü çevrelerindeki devasa yıldızlarda bile depremlere sebep olup yapılarında bozulmaya yol açabilmektedir. Bu gücün güzel bir örneği SGR 1806 kodlu magnetardır. Sadece 20 kilometre çapındaki bu aşırı yoğun nötron yıldızı 2004 senesinde o denli büyük bir patlama ile kendini yok etmiştir ki bizden 50 bin ışık yılı ötede olmasına rağmen bilim adamları parlamasını anında tespit edebilmişlerdir. Patlamadan yayılan gama ışınları ise küçük yıldızın 1000 ışık yılı çapındaki tüm alanı yaşanmaz hale getirmiştir.
Adını aldığı galaksinin merkezinde bulunan bu süper kütleli kara delik, etrafındaki her şeyi yok etmesinin yanı sıra çok daha ilginç bir olgu yaratmaktadır. Dünyamızdan 2 milyar ışık yılı ötedeki kara delikten çıkan jet akımları bu canavarın etrafında o denli yoğun ve güçlü bir elektrik alanı oluşturmuştur ki bilim adamlarının tahminlerine göre bu akım dünyamıza düşen bir yıldırımdan 1 trilyon kat daha büyük bir güce tekabül etmektedir. Kulağa yıldızlar arası sonsuz bir enerji kaynağı gibi gelse de bu denli yoğun bir elektrik gücünün yakınına gelecek her şeyi yok edeceği gerçeğini unutmamak lazım. Suyun evrende nadir görülen bir madde olduğunu düşünebilirsiniz. Aslında bu tamamen yanlıştır. Evrenin pek çok köşesindeki nebulalarda ya da gezegenlerde suya rastlamak mümkün. Fakat bu denli büyük miktarda olanına daha önce hiç rastlamamıştık. Dünyamızdan 12 milyar ışık yılı ötede, güneşimizden 20 milyar kat daha büyük bir kara deliğin etrafını kaplayan bu devasa boyuttaki su bulutu o denli büyük bir çapa sahip ki ışık hızında bile bu bulutu geçmek yüzlerce yıl sürmektedir. Bilim insanlarının tahminlerine göre bu alandaki su miktarı dünyamızdaki bütün okyanusların toplamından 140 trilyon kat daha fazladır. Zaman zaman hepimiz bulunduğumuz yerdeki hava durumundan şikayet etmişizdir. Ama gelin görün ki HD 189773b isimli gezegen hayal edebileceğiniz en kötü hava şartlarını bile kırda yumuşak bir esinti gibi gösterir. Neden mi? Çünkü gezegende sürekli olarak cam yağmurları yağmaktadır. Hem de saatte 8000 km hızla esen bir rüzgar eşliğinde. Gezegen silikat açısından o kadar zengin ki bu müthiş mavi görüntüye sahip. Ama görüntü sizi aldatmasın. Yüzey sıcaklığı o kadar yüksek ki bu buharlaşan silikat atmosferde tekrar soğuyarak cama dönüşmekte ve sesten neredeyse 8 kat hızlı esen fırtınalar ile tüm gezegeni bir cam yağmuru ile bombalamaktadır. İnanması güç olsa da bu görüntü aslında Photoshop'la yapılmadı. Dünyamızdan 320 milyon ışık yılı ötede bulunan Perseus kümesine ait bu kuru kafayı andıran fotoğraf Chandra Gözlemevi'ndeki bir teleskop tarafından çekilmiştir. Aslında kuru kafa gerçekten de bu devasa kümenin doğal halini çok güzel bir şekilde sembolize ediyor. Çünkü binlerce galaksiden oluşan bu devasa küme aslında cehennemin ta kendisi. Kümeyi oluşturan gazlar akıl almaz bir derece olan 50 milyon santigrat sıcaklık ile kavrulmaktadır. Bu güneşimizin çekirdeğinden bile 4 kat daha sıcaktır. Bulutlara kuru kafa görüntüsünü veren şeyin ise kümenin merkezinde bulunan süper kütleli bir kara delik olduğu düşünülmektedir. Her ne kadar bir cehennem olsa da Perseus kümesi bilim insanlarının en çok ilgisini çeken yerlerden biridir. Bu denli yüksek sıcaklıklara rağmen sistemdeki binlerce galaksinin nasıl oluştuğu ve ne türden yıldız ve gezegenlere sahip oldukları halen gizemini korumaktadır. Sıradaki durağımız ise bir öncekinin tam tersi olan Bumerang Nebulası.
Centaurus kümesinin ortalarında bulunan bu gaz kütlesi ölmekte olan bir yıldızın etrafında oluşmaktadır. Bilim insanlarını şaşırtan özelliği ise kalbinde hali hazırda henüz ölmemiş bir yıldız olmasına rağmen buranın evrende bilinen en soğuk yere dönüşmüş olmasıdır. Nebulanın ısısı mutlak sıfır olan eksi 273 dereceden sadece yarım derece daha sıcaktır. Bu o denli derin bir soğuk ki olur da bir şekilde bu nebulaya gitseniz vücudunuz saniyeler içinde donmakla kalmayıp sizi oluşturan atomlar bile artık hareket etmeyi durduracağı için donmuş bir halde atomlarınıza ayrılırdınız. Keşfetmek için pek de uygun bir yer olmadığı kesin. Güneş sistemimizden 750 ışık yılı uzakta bulunan bu gezegen bilinen en karanlık gezegen unvanını almıştır. TrES 2b sıra dışı yapısından dolayı yıldızından gelen ışığın sadece %1'ini yansıtıyor ve bu onu şimdiye kadar keşfettiğimiz en karanlık gezegen statüsüne sokmakta. Gezegen o kadar koyu bir karanlığa sahip ki bilim insanları bunu açıklamak için kömürden bile daha siyah olduğunu söylüyorlar. Bilim insanlarına göre ışığı yansıtma oranının düşük olmasının başlıca sebebi atmosferindeki ışığı emen gazlar. Lakin bu denli yoğun bir karanlığa sebep olan diğer olgular halen sırrını korumakta. Zaten korkunç bir karanlığa sahip olması yetmezmiş gibi bir de gezegenin yüzeyinden gelen şeytani bir kızıl parlama ise onu daha da korkunç bir hale getiriyor. Bunun nedeni ise gezegenin 1100 dereceye varan sıcaklığından ötürü parlayan gazlar ve yüzeyindeki erimiş madenler. Son durağımız ise 470 ışık yılı ötedeki Kepler 438b. Bu gezegen belki de en özel gezegenlerden birisidir. Ama bunun sebebi diğer saydığımız gezegenler ya da oluşumlardaki gibi sıra dışı özellikleri olduğu için değil. Aslında tam tersi en stabil gezegenlerden birisi olduğu içindir. Kepler 438b keşfettiğimiz gezegenler arasında Dünya'ya en çok benzeyenler listesinde başı çekmektedir. Dünya benzeri gezegenleri sıralamak için oluşturulmuş bir dünya benzerlik indeksi vardır ve dünyamız bu indekste 1 ile numaralandırılmıştır. Yani indeksi 1 olan gezegenler dünya gibi yaşanabilir, 0 olanlar ise yaşama elverişsizdir. Kepler 438b ise şaşırtıcı bir seviyede 0.88 indekse sahiptir ki bu çok nadir karşılaşılan bir değer. Bilim insanlarını daha da heyecanlandıran şey ise gezegenin yaşam ve kompleks organizmaların gelişmesi için tüm şartlara sahip olmasıdır. Kayalık bir yüzey, suyun varlığı ve yörüngesinin Goldilocks bölgesi denilen güneşe hayatın var olması için en uygun uzaklıkta bulunması. İşte tüm bu sebeplerden ötürü şu an için yaptığımız en önemli gezegen keşfi ve en olası ikinci evimiz Kepler 438b'dir. Tabi halihazırda çoktan bir medeniyete ev sahipliği yapmıyorsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benzer ilginç videolar ve araştırmalar için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.